Öğrenmenin yaşı yoktur dediler ve yeniden üniversiteye başladılar. 60 yaş üstü 59 öğrenci 3. Yaş Üniversitesi projesi kapsamında mezun oldu. Yaklaşık 8 ay süren eğitimin ardından kep attı öğrenciler. Hukuktan sağlık alanına kadar birçok ders gördüler.
Diplomalarını aldılar, keplerini attılar. 60 yaş üstü 59 öğrenci 3. Yaş Üniversitesi'nden mezun oldu. Proje, Sağlık Bilimleri Üniversitesi, Kadıköy Kaymakamlığı ve Kadıköy İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle hayata geçirildi.
60 yaşın üzerinde yeniden eğitime başlayarak, ama bu eğitim kağıt üzerinde değil, ciddi bir şekilde eğitim alarak başarıyla mezun oldular. İki dönemin mezununu bir arada yaptık. Çünkü pandemi nedeniyle, yani salgın nedeniyle mezuniyet töreni yapamamıştık. 3 yıl önce başladığımız bir proje. 60 yaşını dolduran bireyler buraya kaydoluyorlar ve günlük sağlıkla ilgili, sosyal hayatla ilgili ciddi takipleri olan ders programları var. Bu ders programlarını bitirdiklerinde diploma almaya hak kazanıyorlar.
Dersler yaklaşık 8 ay sürdü.
Ben İlahiyat Fakültesi'nde okuyorum bir taraftan. Şimdi yeni İngilizce kursuna yazıldım. Yani devamlı öğrenmek istiyorum. Okumayı çok seviyorum ve çevreme de örnek oluyorum zaten. Çocuklarıma, torunum var. Torunumla mesela onunla ilgileniyorum.
Ben hem öğretmenim hem öğrenci oldum ama hiç böyle heyecan yaşamadım. Ben gerçekten ikinci bir hayat var ya, ondayım şu anda.
Küresel